Bugün Diyarbakır'daki vatandaşlara kavurucu sıcaklıklara karşı ne gibi önlemler alıyorsunuz diye sorduk. İşte mikrofonumuza gelen cevaplar.
Süper. Sıcak mükemmel.
Sıcak mükemmel.
Evet.
Size işlemez diyorsun.
Cehennem olsa Diyarbakır.
Ne gibi önlemler alıyorsun?
Ben Diyarbakırlı değilim hacı.
Tam Diyarbakır'a
Sivas diyeyim, Mekke gibi.
Abi bizim e, bu Hazreti Süleyman'ın orada, oralar ben orada oturuyordum. Oralar yıkılmadan önce orada bizim iki tane, üç tane havuzumuz vardı. Onlar bizim için biraz çözümdü. Yani gidip orada serinlemek amaçlı. Yani bu civarda böyle bir havuz sistemi gelirse, yani bu gençler kendi serinlerse hakikaten çok güzel olur diye düşünüyorum. Ben fikrim bu yandan yana.
Havuz.
Vallahi Diyarbakır bizi çok yordu yani. Şu an sırılsıklam.
Soğuk yerden gelmişsiniz.
Yomuş da yakın buraya bir iki saat de ama burası sıcak, çok aşırı aynen.
Biraz soğuk ya. Burası çok sıcak.
Vallahi belediyelerin bir şemsiye falan getirseler, böyle serinletici şeyler yapsalar çok iyi olur.
Kesinlikle. Başka ne gibi talep? Siz ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Ama ben Diyarbakır'ı sevdim abi, ben orasını şey etmeyeyim yani. Çok güzel yer.
Evet, Diyarbakır güzel evet, sadece biraz gerçekten çok sıcak.
Ulu Cami. Ama ona da işte çözüm bulamaz. Takdiri ilahi. Aynen öyle.
Şu an
Valla klima olmasa kimse ne yapabilir ki?
dışarıda. Dışarıda klima yok.
<laughs> Dışarıda kavuruyoruz.
Tamam, tamam ne gibi önlemler alıyorsunuz?
Valla önlem almıyoruz. Anlamıyoruz ki.
Mesela su var.
E o su belki suyla serinleyebilir ama da ne kadar? Ter yapıp aşağı iniyor.
Çıkmamaya çalışırım. Ya bu alacağım önlem bu. Başka da bir şey. Gölgede gezmeye çalışıyorum. İşte sokakta giderken göze tarafından gitmeye çalışıyorum. Veya işte gündüz bu Dicle Nehri'nin kenarına gitmeye çalışıyoruz. Ama bana göre gayet güzel. Sıcak beni pek etkilemedi işin açığı.
Bol bol su içiyoruz herhalde.
Sadece su mu?
Ne yapabiliriz başka? <laughs> Ya da
Mesela bazıları böyle kafasına puşi falan bağlıyor.
yok, pek tercih etmiyorum. Su ve gölgede gezmek. Evet, annem
Şapka takabilir.
Bak mesela şapka.
Güneş geçmesin. Ayran içilir.
Ayran.
Tuzlu ayran, su. Başka ne yapılır?
Aslında evden çıkmamak demek isterdim ama gezmek için geldiğimiz için e, yani bol bol su içiyoruz. E, bir de burada güzel olan bir şey sıcak olduğu için herhalde çeşme başı var. Oğlum az önce çeşmenin altında kafasını suya tutuyordu. Ben de kendimi ıslattım. Yani sürekli kendimizi e, ıslatarak ve bol bol su içerek.
Ya bir önlem aldığımız yok, sıcak yani. Alıştık, Diyarbakırlıyız. elli senedir buradayız. Sıcaklara alıştık yani. E bol sıvı tüketiyoruz, su içiyoruz.
Diyarbakır'ın kavurucu sıcaklarından önce sadece Diyarbakır'da bir nem oranı olmadığından, kuru sıcak olduğundan dolayı kuru sıcak var.
Nem yok ama sıcak.
Bu da insanları fazla etkilemiyor. Etkilememesinin sebeplerinden bir tanesi de toplum olarak zaten gördüğümüz şekilde herkes ona göre giyiniyor. Ama burada koyu renk giyinmemesi lazım benim bildiğim kadarıyla. Bir de burada sıvı takviyesine çok önem vermeleri gerekiyor. Bunun haricinde bir şey daha soracağım parantez içerisinde. Ben yirmi yıl öncesindeki Diyarbakır'la şu anki Diyarbakır'ı çok farklı görüyorum.
Ne gibi değişiklikler var?
Ya kişisel olarak yani insanlara baktığın zaman insanlar çok değişmiş. Fikir olarak giyim ve kuşam hakkında.
Yani bu da bizim tarihi medeniyetlerimize ve kutsal topraklarımıza yakışmıyor. Ben bunu ifade etmek istiyorum. Çok teşekkür ediyorum sizlere.
İnanılmaz güzel bir şehriniz var. İnanılmaz güzel insanlarınız var. Yalnız inanılmaz pislik var. Yerler ve e, ben biz bugün bir böyle gezerken şehri bir yerde çok sıcak oldu. Dondurma yemek zorunda kaldık. Elimizde işte peçetelerimiz, mendillerimiz falan filan. Atı, çöp atacak yer bulamadık. Çöp yok, sokakta çöp yok. Bak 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 elimizde gezdir gezdir çöpü uzun bir müddet elimizde gezdirmek zorunda kaldık. Hala bulamadık ve oturduğumuz o pastanedeki çocuğa rica ettim. Dedim çöp bulamadık, bunu sizin çöpünüze atabilir miyiz? Bu Diyarbakır adına güzel bir şey değil. Ben yakıştıramadım.
Belediye bu konuda biraz daha el atmalı diyorsun.
Bence biraz daha çöp tenekelerini yoğunlaştırmalı, halkı bu konuda bilinçlendirmeli. İnsanlar mesela çocuğun birini uyardığında bak o çöpü yere attın, yere atılmaz yavrum, onu al bir çöp tenekesine at. E, çocuğa diyemiyorsun çünkü çöp tenekesi yok. Ve çocuğa bunu söylediğinde de diyor ki aynen söylediği laf, bir şey olmaz lo.